Aa, bu ne? 101.
Ablacığım çok özür diliyorum, bölüyorum.
Buyur.
A101 büyük olduğu için mi ucuz, ucuz olduğu için mi büyük?
Ucuz.
Yani ucuz olduğu için.
Büyük, büyük olduğu için.
Abla bir karar ver ne olur.
Çok büyük. Her yerde var. Çokça var.
Ne aldın A101'den?
Mercimek aldım, bulgur aldım, pirinç aldım.
Başka?
Kız başka ne aldık?
Yetişin komşular.
Tereyağı aldık.
<laughs> Ucuzluğa herkes kolayca ulaşsın diye en iyisini en uyguna bulup her yere ulaştıran A101.
Vera yağı almışız.
A101 harca harca bitmez.
Bir gün baktın kapıda. Hepsi buradayla yarın kapında.
Yarın kapında hepsi burada.
20 çocuk mu geliyor?
Canavar çokmuş, lekeler akmış, perdesi koltuğu batmış batmış. Bunca leke nasıl çıkacak derken. Oh be, profilo varmış.
Suda bekletme ve özel leke programlarıyla 10 kilogram kapasiteli Profilo çamaşır makinesi varmış.
Oh be, profilo varmış. Oh oh, oh be, profilo varmış.
O Sleepy. İlk günden beri hep daha iyisi için çalıştı. Dünyada birçok ilkleri gerçekleştirdi. Doğayı sevdi, doğal olanı tercih etti. Kendi alanında hiçbir markanın yapamadığını yapan Sleepy, Türkiye'deki evlerde aynı anda 4 kategoride birinci. Sleepy şimdi de bebeklerimizin bugünü ve geleceği için sıfır karbon misyonuyla benzersiz ürünlerini ağacı, suyu, havayı koruyarak yeniden tasarladı. O, Türkiye'deki evlerde birinci.
Sleepy hep daha iyisi.
Aa, deli mi ne?
Enerji arkadaşın Black Bruin en sıkıcı anında yanında. Uzun mesaileri bitirmek için Black Bruin ofiste. Enerji patlaması.
Mondi Home'un büyük yıl sonu fırsatı başladı. Turuncu avantajlı ürünler %50'ye varan indirimlerle. Siz de hemen Mondi Home'a gelin, evinizi yenileme fırsatını kaçırmayın. Üstelik World'e özel taksit avantajlarıyla.
Hepsi Burada'nın yeni yıl şenliğiyle evini yeni yıla hazırla. Yılbaşı sofralarının yıldızı yemek takımları, yeni yıl havasını evine taşıyan kırlentler, ışıl ışıl ağaçlar. Hepsi Burada'nın yeni yıl şenliğini kaçırma. Hayalindeki ürünler yarın kapında.
Benim Can sen uyandırsana çocukları. Uyutmadılar mı bütün gece?
Yumurta mı?
Evet evet. Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada? Bu zuhurum hiç olmamasına zaten bir parçası olmayacağım. Bir domates.
Anne işe gidiyor.
Redoxon üçlü etki, C vitaminine ek olarak D vitamini ve çinko içerir. Redoxon'la ailecek gardınızı alın. Gerisi çözülür.
Bayer'den.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünle güzel. Narin tenine her dokunuş sevgiyle özel. Kara'nın her dokunuşta en iyi korumayı hissetmesini istedim. Bu yüzden o büyürken Prima'nın en iyisi Premium Care'ı kullandı. Yeni Premium Care yumuşak derma konfor koruma katmanıyla sıvı kakayı bile içine hapsediyor, ıslaklığı bebeğin cildinden uzak tutuyor. Bebeklerimiz büyürken 5 yıldızlı cilt koruması sağlıyor. Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Biz buna ne kadar koyuyorduk? Bir kapak mı koyuyorduk? Merve'yi ara.
Efendim tatlım?
Ha Merve bir tanem. Ya göze deterjan dolduruyordum. Ne kadar koyuyorduk?
Akışına bırak.
Akışına bırak derken?
Sen doldur. O bilir ne kadar alacağını.
Böyle anlar sadece Bosch'la yaşanır. Deterjanı bir kere doldurduğunuzda 20 yıkamaya kadar Aydos, sensörleriyle çamaşırın ağırlığını, kirlilik miktarını ve kumaş türünü hassas biçimde ölçer, tam gerektiği kadar deterjan ve suyu otomatik olarak kullanır.
Evet canım. Biz o işi hallettik. Sen hiç merak etme.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Hayatta hepimizin budur dediği farklı anlar var. Gökkuşağıyla ilk tanıştığımız an mesela. Ya da aşk budur dediğimiz o an. Arkadaşlarla unutulmaz bir akşam yaşadığımız o kumsal. Ya da budur dediğimiz o manzarayla büyülendiğimiz an. Belki de hayalinizi gerçekleştirdiğiniz ve ölümsüzleştirdiğiniz o an. Ya da size huzur budur dedirten o an. Hayatta hepimizin budur dediği farklı anlar var. Ama 25 yıldır milyonlara o anlarda budur dedirten isim hep aynı. Söz konusu tatilse tatil budur. Tam 25 yıldır.
Daha fazla tatil, tatil budur.
Bu cuma BİM'de TYT üçlü deneme fasikülü ve tüm dersler soru bankası çeşitleri 19 lira 90 kuruş. Ortaokul tüm dersler soru bankası 19 lira 90 kuruş. İlkokul tüm dersler soru bankası 19 lira 90 kuruş. Sınavlara hazırlanmanıza yardımcı olacak daha birçok kitap.
Meryem, bilekliğin ne kadar güzel, yeni mi aldın?
Almadım, değiştirdim. Artık kullanmadığım takılarımı Blue Diamond'a götürdüm. Yepyeni ışıl ışıl Blue Diamond'larla değiştirdim. Üstelik istediğin zaman yapabilirsin. Blue Diamond, her kadının hakkı.
Aman fırın 180'i geçmesin, kağıt yanar. Diyecektim ki Koroplast olduğunu fark ettim. Çünkü zaten Koroplast pişirme kağıdı yanmaz, yapışmaz, sizi yarı yolda bırakmaz. Türkiye'nin ilk tercihi Koroplast varsa maceraya yer yok.
Birlikte kolay.
Bruschetta tarifimize devam ediyoruz. Ekmekleri kızarttıktan sonra... Pardon, siz orada ne sürüyorsunuz acaba?
Pınar Labne.
Yumuşacık kıvamı ve muhteşem tadıyla Pınar Labne.
Pınar Labne ile lezzet senden sorulur.
Size şefim diyebilir miyim?
Estağfurullah.
Ben suda kalamıyorum. Cildim kuruyor, sonra da kaşınmaya başlıyor.
Büyük sunumlar yapmak, sahneye çıkmak benim için hayal. Stresten hemen cildim kurumaya ve kaşınmaya başlıyor.
Cildim atopik olduğu için güneşe çıktığımda kuruyup pul pul dökülüyor.
Durmam ben, vazgeçmem, yaparım eğer istersem.
Hayatı nasıl yaşayacağına sen karar verirsin. Cildin değil.
Vazgeçmem, yaparım eğer istersen.
Bepantol Sensidaily'yi her gün kullan, cildin doğal koruyucu bariyerini prebiyotikli formülüyle destekle. Tekrarlayan yoğun kuruluğu ve kaşıntıyı başlamadan önle. Hayat senin, kontrol senin. Dermatologların önerdiği Bepantol Sensidaily.
Bayer'den.
Usta! Hop! Bir şey danışacağım. A101 büyük olduğu için mi ucuz, ucuz olduğu için mi büyük?
Ucuz olduğu için otomatikman çok daha büyük.
Tamam abi sağ ol.
Ama Büyük olduğu için de otomatikman çok daha ucuz.
ne aması? Vay güzel topladın.
Usta adamız.
Tamam kaçalım biz.
Çay!
Usta sal bizi. Ucuzluğa herkes kolayca ulaşsın diye en iyisini en uyguna bulup her yere ulaştıran A101.
A101 harca harca bitmez.
Hoş geldin. Eller yıkandı mı bakalım?
Dokunduğunuz yerdeki zararlı bakterileri ellerinizle eve taşırsınız. Activex ile hastalıklara neden olan bakterilerin %99.9'unu yok edin. Diğer sıvı sabunlara göre üstün hijyen sağlayın. Siz siz olun, elinizdeki bakterileri eve taşımayın. Gerçek hijyen için Activex'ten şaşmayın. Ailenizin ve sevdiklerinizin sağlığını riske atmayın. Activex'le üstün hijyen tam koruma.
Sleepy Natural değişirken ben hep yanımda kal.
Değişirken ben hep yanımda kal.
Saf, doğal, organik içeriğiyle Sleepy Natural. Değişirken ben hep yanımda kal.
Siz de dikkat ediyor musunuz? Diğer banka reklamlarında alttan geçen, okumamıza bile fırsat vermeden akıp giden yazılar varken bizde hiç yok. Çünkü bizim söylediklerimiz çok net. Enpara'da sonsuza kadar EFT havale ücreti ve kredi kartı aidatı yok. Ha, peki bizde ne mi var? Gördüğünüz gibi Enparalıların neşesi, coşkusu, mutluluğu var. Hoba! Siz de özü sözü bir, şeffaf ve masrafsız bir bankacılıkla tanışmak için hemen Enparalı olun.
Enpara.com, bankadan güzeli.
Şey değil mi o ya? Niye gelmiş?
Abi var bir olay ama hadi bakalım. Cem abi, hayırdır abi, reklam çekimi falan mı var?
Yok ya, reklam değil, gerçek.
Yapma gözünü seveyim ya. Arkana da yazdırmışsın kocaman hepsi burada diye.
Oğlum Kasım ayındayız ya, bayağı yoğunluk var. Benim buradan 5 yere gitmem lazım şimdi. Afiyet olsun.
Yok ya, reklam.
Reklam değil oğlum, yoğunluk var ya.
Hepsi Buradan'ın efsanesi Efsane Kasım başlıyor.
Bosch'tan Unlimited seri 6 kablosuz süpürge. Her yüzeye uygun aksesuarları, şaşırtıcı hafifliği, yüksek çekim gücü ve verdiği limitsiz keyifle bir başladın mı duramazsın.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Artık eski Şevval değilim. Bir haftada ne mi değişti? A New Power Serum'un %100 gözle görülen etkisi başladı. Sadece Avon'a özel yeni A New Protinol teknolojisi. Daha genç görünen bir cilt için bebek kolajeni üretimini destekler. Ben cildimdeki farkı görebiliyorum. Sen bu değişime hazır mısın? Yeni A New Power Serum'la Protinol devrimine sen de katıl.
Önce BİM'e, sonra okula. Kuru boyadan kurşun kaleme, North Pacific Ortaokul sırt çantasından deftere, silgiden sulu boyaya, kitaplıktan Studi Tritan su matarasına, hesap makinesinden yapıştırıcıya. Okul ihtiyaçlarınız için daha birçok ürün, birçok çeşit bu hafta BİM'de.
Zeynep, sence mutluluk ne demek?
Mama.
Mama mı?
Tercihen kuru mama.
Neden ama neden?
Tam kayda gireceğiz.
Ha?
Tombi başlıyor havlamaya.
Yanlış tondan havlıyor. Detone bir hav bu.
Belli ki acıkmış.
Ha, ondan.
Ben de hemen Getir'den en sevdiğim mamayı sipariş ediyorum.
Bravo.
Dakikalar içinde geliyor. Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.
Bravo be Zeynep. Getirin mutluluğu sana çok yakıştı.
Teyze, biz ödevde bir soruda takıldık.
Sorun bakalım neymiş?
Tekno atık neye denir?
Hah. Gizemciğim bak şimdi. Selin teyzenin bu CD çaları var ya mesela. Tekno atık. Kullanılmıyor ama orada öylece duruyor.
Bu benim lisedeki ilk CD çalarım bir kere. Şu eski oyun konsolu var ya, asıl tekno atık bu.
Ben ne rekorlar kırdım onunla biliyor musun?
Hı hı.
Ya bir dakika, bir dakika. Selin'in düşük çözünürlüklü dijital kamerası.
Can Bey'in DVD player'ı.
Aa orada mıydı ya o?
Hı hı.
Selin'in eski bozuk telefonu.
Can'ın kullanmadığı laptopu.
Şimdi bunların hepsi tekno atık olduğuna göre biz bunları dönüştürmek için Turkcell'e götürebiliriz, değil mi? Çevremize ve eğitime destek olmak için.
Eğitim ve çevre diyorsun. Ben okeyim.
Ben daha da okeyim.
Daha iyi bir dünya ve sürdürülebilir bir gelecek için Turkcell'li ol ya da olma harekete geçme zamanı. Tekno atıklarını Turkcell'e getir, geri dönüştürülerek üretimde kullanılsın. Gelirleri ihtiyaç sahibi çocukların eğitimine destek olsun. Çevre korunsun.
Dünyalar senin olsun.